Фӏэхъус апщий, салам алейкум, адыгэ. Мис нобэ Тыркум щӏалэгъуалэ зы гуп зэхуэса. Я мураду къахьар зэхыхьэу адыгэ черкес комитет яухуэну. Мы дунеишхуэм нобэкӏэ куэду зехъуэж. Адыгэ лъэпкъри мы дуней зыхъуэжым дытехуэу дыдэгъуэгурыкӏуэн хуейуэ мы щӏалэ гупым къалъытэ. Сэри сачэнджэщакӏуэу сыкърагъэблэгъа. Мы дуней зэсхъуэкӏым деплъмэ, куэд щыдолъагъу. Япэрейуэ Тыркум куэду организацэ итхэщ. Ауэ а организацэхэм щӏалэгъуалэр мащӏэу яхэтщ, щӏалэгъуалэр я пашэу яхэткъым. Щӏалэгъуалэра адыгэ хэгъэгум, адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэнур. Мы щӏалэгъуалэра Черкесиер зэфӏэзгъэувэжынур. Мы щӏалэгъуалэра, Тхьэм жиӏэмэ, Черкесием екӏуэлӏэжуи щыпсэунур. Абы къикӏкӏэ унафэри мы щӏалэгъуалэм нэхъыбэу ящӏыну.
Çerkesya'nın bağımsızlığı için çıkmış olduğumuz bu yolda Çerkes Komitesi gençleri ve üyeleri olarak Turgay Tuna'yı Tamademiz ve Çerkes Komitesi Başkanımız ilan etmiş bulunmaktayız. Bu mücadelemizde bizimle birlikte aynı yolda yürümek isteyen tüm soydaşlarımızı yanımıza bekleriz. Yaşasın bağımsız Çerkezya mücadelemiz.
Çerkes Komitesi Deklarasyonu. 1. Çerkes Komitesi bağımsız bir sivil toplum örgütüdür. 2. Çerkes Komitesi örgütlenmesinin amacı Çerkes Devleti'nin yeniden kurulmasıdır. 3. Çerkes halklarının haklarının Birleşmiş Milletler Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi'ne, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne, Birleşmiş Milletler Uluslararası Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'ne, Birleşmiş Milletler Suçların Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmelerine uygun çerçevede kurulmalıdır. Soykırım suçu, Birleşmiş Milletler Yerli Halkların Hakları Bildirgesi, Birleşmiş Milletler Ekonomik, Sosyal, Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nin tamamı ve diğer uluslararası yasalarına uygun hale getirilmelidir. 4. Çerkesya Devleti, 1763 Rus-Çerkes Savaşı'nın başlamasından önceki çerçeve içinde yeniden inşa edilmelidir. Bu sınırlar batıda Karadeniz ve Azak Denizi, kuzeyde Don Manış nehirleri, doğuda Çeçenya, İnguşetya, Dağıstan, güneyde Kafkas Dağları, Bzıp Nehri arasında kalan yaklaşık 190 bin kilometrelik bir alanı kapsamaktadır.
5. Çerkes Komitesi'nin hedefleri demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü, eşitlik, din ve vicdan hürriyeti, ifade ve düşünce özgürlüğü gibi özgür dünyanın da kabul ettiği evrensel değerlerdir. Çerkesya, özgür dünyanın bir parçasıdır ve özgür dünya ile birlikte hareket edebilmelidir. 6. Kendilerini endoetnik olarak Çerkes olarak adlandıran Çerkesler, nerede yaşarlarsa yaşasınlar, birbirlerinden ayrılamaz tek bir ulus oluştururlar. Dolayısıyla Çerkes ulusu bölünmez bir bütündür. 7. Çerkes Komitesi, Çerkes ulusunun kendi toprakları olan Çerkesya'da özgürce kendi kaderini tayin etme hakkını savunur. 8. Çerkes Komitesi her türlü şiddete, teröre, ırkçılığa ve insanlar arasında din ve dil dahil olmak üzere her türlü ayrımcılığa karşıdır. Çerkes Komitesi, Çerkes halkının sorunlarının uluslararası kabul görmüş hukuk temelinde barışçıl bir şekilde çözülmesi için mücadele eder. 9. Çerkes Komitesi, Çerkes ulusunu tüm uluslararası toplulukta temsil etmeyi taahhüt eder. 10. Çerkeslere ait topraklar Rus İmparatorluğu tarafından işgal edildi ve sömürgeleştirildi. Her Çerkes nerede olursa olsun koşulsuz ve acil geri dönüş hakkı da dahil olmak üzere Çerkesya topraklarında devredilemez bir hakka sahiptir. Özgür Çerkesya topraklarına dönme fikri ve hedefi hangi ülkede yaşarsa yaşasın her Çerkes'in ulusal kimliğinin ayrılmaz bir parçasıdır. Çerkes Komitesi Özgür Çerkesya'nın anavatanlarına dönüşü için mücadele eder. 11. Çerkes Komitesi, Çarlık Rusyası'nın varisi olan Rusya Federasyonu'ndan uluslararası hukuka uygun olarak Çerkes halkından ve Çerkes halklarının soykırım ve sürgün için resmen özür dilemesini ve Çerkes halkının tüm kayıplarının tazmin edilmesini talep eder. 12. Çerkes Komitesi, Çerkesya'da yaşayan ulusların dillerini, kültürlerini, kimliklerini ve sağlıklarının korunmasını sağlayacak ve geliştirecektir. Yaşasın bağımsız Çerkesya. Adiye vey vey.
Vay vay vay.